Harika bir kale Jake.
<laughs> Teşekkürler İzi. Deniz kabukların onun parlamasını sağladı. Ve kabinin Hindistan cevizleri harika bir giriş kapısı oldu.
Aa, Hindistan cevizi. Önemli değil.
Dikkatli ol genç adam. Kara bayrak tam şu taraftan geliyor.
Tahta bacaklar aşkına. Bu Kaptan Kanca'nın gemisi. Bu sinsi korsan yine ne istiyor?
Sözüme dikkat edin Bay Smee.
Ediyorum efendim.
Kesinlikle eminim ki Jake ve o sinir bozucu korsanlarının şu adada saklandıkları bir yer var.
Sinir bozucu saklanma yeri yazdım.
Ben Kaptan Kanca'ya saklanma yeri lazım.
Saklanma yeri lazım. Yazdım.
Bay Smee, gidip o korsanların saklanma yerini bulacağız ve benim saklanma yerim yapacağız.
Korsanların saklanma yerini bul, benim yerimi yap. <laughs> Sizin yani. <laughs> Yazdım.
Baksanıza çocuklar, Kaptan Kanca buraya geliyor. Hadi saklanalım.
Bundan fazlasını yapmalıyız Kabi. Kaptan Kanca'nın bulmaması için saklanma yerimizi saklamalıyız. Bize saklanma yerimizi Kaptan Kanca'dan korumamız için yardım eder misiniz? Harika! Altın paralara dikkat etmeyi unutmayın dostlar. Ne zaman bir korsan sorununu çözsek onlar ortaya çıkacak. Sonra onları biriktireceğiz ve onları hazine sandığımıza koyacağız.
Evet, herkes hazır mı bakalım?
Kılıcımı aldım.
Haritamı aldım.
Ve ben de peri tozumu aldım. Bunu periler verdi. Uçmak için kullanacağız. Ama sadece acil durumlarda.
Hey ho! Hadi gidip saklanma yerimizi kapatalım. Bu totem saklanma yerimizin kapısını açmamızı sağlıyor. Hadi hep birlikte totemin direğini aşağı itelim. Kollarınızı uzatın ve itin!
Yo-ho, mateys away. There'll be treasure and adventure today. Let's go! Heave-ho, here we go together as a team. Jake and the Neverland Pirates and me.
Her şey düzenlendi mi dostlar?
Düzenlendi Jake. Saklanma yerini kapattık.
Ve 4 tane de altın paramız var.
Hadi onları kapalım ve kanca ile ilgilenelim. Bu sıkı çalışmamız sayesinde kanca asla saklanma yerimizi bulamayacak.
Gözlerinizi açık tutun Bay Smee. Şu alçak denizcilerin saklanma yerini bulmak istiyorum.
İki gözümde açık kaptan, sol gözümde, sağ gözümde. <laughs>
Burada değil.
Burada değil. Burada da değil. Bir baban. Bu saklanma yeri nerede acaba? Belki şu çelimsiz korsanlar saklanma yerini bir ağaca kurmuşlardır. Hayır, bu çok saçma. Peki ya kumsalın altından geçen bir tünelden sıvışmışlarsa? Aa, bu akla yatkın değil. Bu lepistesler nereye saklanmış olabilir?
Oh, bu oldukça tuhaf bir durum efendim. Tuhaf olduğunu söylemeliyim.